Değerli akademisyenler, değerli kamu temsilcilerimiz, iş ve finans dünyasının saygıdeğer üyeleri, Para Dergisi tarafından düzenlenen finansmanda yeni ve yenilikçi çözümleri derinlemesine inceleyeceğimiz Yenilikçi Finansman Çözümleri Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Yenilikçi tahsilat modelleri, finansal sağlık için yenilikçi modeller, finansmana erişimde 2025 yöntemi, tedarikçi finansmanı ve bu başlıklara dair pek çok konuyu konuşacağımız webinarımızın açılış konuşmasını yapmak üzere Turkuvaz Dergi Grubu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Özgür Atanur'a sözü vermek istiyorum. Sayın Atanur, söz sizde efendim.
İş ve kamu dünyamızın saygıdeğer temsilcileri, değerli sektör paydaşları, bizleri dinleyen misafirlerimiz ve basın mensupları. Turkuvaz Medya Grubu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Para Dergisi'nin düzenlediği Yenilikçi Finans Çözümleri Zirvesi'ne hoş geldiniz. Geleneksel finansman modelleri günümüzün hızla dönüşen ve değişen ekonomik dinamiklerine artık yeterince hızlı ve etkili yanıt veremiyor. Teknolojik gelişmeler, dijitalleşme ve yeni nesil iş modellerinin yükselişi finansmana erişimde de yeni bir vizyonu zorunlu kılıyor. Bu dönüşümle birlikte sadece risk sermayesi ya da klasik banka kredileriyle sınırlı kalan yapılar yerini kitlesel fonlama, finansal teknoloji tabanlı çözümler, yeşil finansman, sürdürülebilir tahviller ve dijital varlık temelli kaynak modelleri gibi çok daha çeşitli, erişilebilir ve yenilikçi finansman yöntemlerine bırakıyor. 2023 yılı itibariyle dünya genelinde alternatif finansman modelleriyle yapılan yatırım hacmi 330 milyar doları aşmış durumda. Bu rakam küresel ölçekte işletmelerin geleneksel yöntemlerin ötesine geçtiğinin açık bir göstergesi. Türkiye özelinde ise durum daha dikkat çekici. KOBİ'lerin yalnızca %18'i geleneksel banka kredilerine erişebiliyor. Geriye kalan büyük çoğunluk işini büyütmek ya da hayatta kalmak için farklı kaynak arayışlarına yönelmiş durumda. Bu bağlamda alternatif finans modelleri sadece bir seçenek değil, işletmelerin sürdürülebilirliği ve büyümesi açısından kritik bir ihtiyaç haline gelmiş durumda. Bu değişen finansal iklimde yenilikçi, kapsayıcı ve sürdürülebilir finansman çözümlerini keşfetmek artık tüm sektörler için stratejik bir zorunluluk. Hem yatırımcı hem de girişimci perspektifinden bakıldığında finansmana erişimi kolaylaştıran ve ekonomik büyümeyi tetikleyen yeni yöntemlerin tanıtılması, paylaşılması ve tartışılması büyük bir önem taşıyor. Bu anlayışla Para Dergisi olarak hayata geçireceğimiz Yenilikçi Finansman Çözümleri Zirvesi, Türkiye'de işletmelerin, özellikle KOBİ'lerin finansmana erişimde karşılaştığı zorlukları gündeme taşıyacak. Mevcut yatırım ikliminde öne çıkan alternatif kaynak modellerini ele alacak bir platform sunacak.
Zirve kapsamında KOBİ'lerin finansmana erişimdeki güncel durumu ve ihtiyaçları, banka dışı finansal kurumların sunduğu yeni araçların geleneksel sistemlerle entegrasyonu, kamusal teşvikler ve düzenlemeler çerçevesinde yatırım alanındaki gelişmeler detaylı olarak ele alınacak. Ayrıca finans dünyasının önde gelen aktörleri, girişimciler, teknoloji geliştiriciler ve politika yapıcılar bir araya gelerek Türkiye'nin finansal geleceğine ışık tutacak fikirleri paylaşacak. KOBİ'lerin ve yeni nesil iş modellerinin ihtiyaç duyduğu esnek, yenilikçi ve ölçeklenebilir finansman çözümlerinin tartışılacağı bu zirvenin tüm paydaşlar için ilham verici bir buluşma noktası olacağına inanıyor. Tüm katılımcılarımıza, değerli sponsorumuz Halk Factoring'e ve bizi izleyen herkese teşekkür ediyor. İyi yayınlar diliyorum. Ve sözü bizleri kırmayarak bugün bizlerle olan Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Daire Başkanı Sayın Mustafa Alper Taş'a bırakıyorum.